Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Hem Trabzonspor takımımızın gündemini konuşacağız hem de biraz önce oynanan skandal maçı değerlendireceğiz. Maç tatil edildi biliyorsunuz. Galatasaray Adana Demirspor maçı tatil edildi. Adana Demirspor takımını tebrik ediyorum. Evet, puan anlamında eksideler, düştüler, öyleler, böyleler ama bir duruş gösterdiler. Şimdi bir futbol izlemek istiyoruz. Çıkıyoruz abicim, geçiyoruz. Diyoruz ki evet, ligimizde çok güzel oyuncular getiren işte Fenerbahçe var, Galatasaray var, işte Beşiktaş var, Trabzonspor'umuz var, işte Adana Demirspor var, Samsunspor diyelim. Ama iki tane takım gerçekten üst düzey transferler yaptı. Kalite anlamında herkesten daha fazla bir kadro kurdular. Zaten kağıt üzerinde bu takımlar üstünlükleri net bir şekilde ortada. Oyuncu kalitesi çok yüksek. Ama burada bir de hakemler devreye girdiğinde işler daha da başka bir yere gidiyor. Şimdi Adana Demirspor maçından önce Galatasaray'dan dört tane sınırdaki oyuncu kartlarını sıfırlıyor. Buna kimse ses çıkartmıyor. Oyuncular orada göz göre göre bariz bir şekilde kartlarını görüyor. Abdülkerim Bardakçı sevk ediliyor. Çat oradan devam. Hiçbir şey yok. Normal deniliyor. Ve burada e, Türk futbolunun nereye gittiğini hepimiz net bir şekilde görüyoruz. Ya ne oluyor falan demeye artık gerek yok. Artık gerçekten e, çok e, net bir şekilde insanların gözünün içine baka baka iş farklı yerlere doğru gidiyor. Ben Trabzonspor taraftarıyım arkadaşlar. Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin X bir takımı ne yaptığı yemin ediyorum umurumda değil. Ben e, özellikle bu yarışın içerisinde değilim belki. Evet ama bu yarışın içinde olmadığım halde benim maçlarımda ayrıyetten doğranıyorum. Bak, ben kendi tarafıma bakmak istiyorum. Ben bir Trabzonsporlu olarak konuşuyorum. Galatasaray Fenerbahçe'yi nasıl kullanıyorsa bariz bir şekilde, bak bariz, tüm Türkiye'nin gözü önünde bugünkü penaltıyı konuşacağız şimdi. Ben de tüm Türkiye'nin gözü önünde doğranıyorum bak. üç tane takım var bu ligde. iki tanesi müthiş bir şekilde hakem kararlarıyla beraber yukarıda. Bir tanesi de hakem kararlarıyla beraber aşağıda. Bak bu ligde üç tane takım var hakemlerden dolayı. Diğer takımlarımız, Anadolu takımlarımız kendi aralarında er meydanı. Çat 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 oynuyor. İyi olan kazanıyor bak. Bizde bu yok arkadaşlar. Bak bunu kimse konuşmaz. Kimsenin de ne konuştuğunu gördüm televizyonda. Ne bir yerde yazıldığını gördüm. Bu ligde şu algı var. Fenerbahçe Galatasaray. Arkadaşlar Atlamayın, uyumayın. Trabzonspor takımımız bu ligde aslında en çok isyan etmesi gereken, bu ligde en çok hakkı yenen takımımız. Geçen sene adam eliyle gol attı. Bakın biz Bjelica'yı getirdik. dört beş haftada paket oldu. Abdullah Avcı birinci haftasında paket oldu. Hakem kararları da var, başka şeyler de var, birçok detay var. Kulübümüze başkan dedi ki operasyon yapıyorlar bana. İbrahim Başkan dedi operasyon yapıyorlar bana. Bu iki isim de Trabzonsporlu. E geldiğimiz noktada burada iki tane takımı bu kadar üst düzey bir şekilde korunup bir tane takımla bu kadar bir gömülmez arkadaşlar. Bak bu detay çok önemli bir detay. Bizler kendimize bakmamız lazım. Galatasaray, Fenerbahçe beni çok ilgilendirmiyor abi. İkisi birden gidiyor. Okan Buruk bugün çıktı. Röportaj yapıyor Okan Buruk. Soruyorlar Okan Buruk'a ne düşünüyorsun hocam diyorlar. Ya diyor biz diyor iki tarafta oynamak istedik. Oyuncular oynamak istedi diyor. Yani penaltı pozisyonuna gelirsek diyor böyle zaten seke seke konuşuyor stresten. Diyor ki orada diyor penaltı diyor. Penaltı diyor. Niye şey oldu diyor. Yani Okan Buruk ona penaltı diyor. Ya hocam sen top oynamış bir adamsın. Milli takımımızda Galatasaray'da bizi çok iyi temsil etmiş, yurt dışında temsil etmiş bir oyuncusun. Hiç futbolu anlamasan, gerçekten hiç futbolu bilmesen ki bana göre Türkiye'nin şu an en iyi teknik direktörüsün. En formda teknik direktörüsün. İki sene üst üste şampiyon yapmak her baba yiğidin harcı değil. Okan Buruk'a saygım sonsuz ama yapma be hocam. Gözünü seveyim yapmayın be işte. Türk futbolu bundan dolayı böyle oluyor. Çıkıp abi bugün penaltı gerçekten de birazcık abartıldı yani. Bugün penaltı değildi ya. Ona da vermemesi lazımdı. Değil mi abi? Sizin Adana Demirspor'u penaltıyla yenmek gibi bir durumumuz yok ki. Ben tabii ki de e, şöyle de bir durum var. E, sanki bunun bir e, oyun olduğu, sanki bunun bir program içerisinde, sanki birilerinin bunu organize ettiği bir algısı yapılıyor. Ya arkadaşlar, Galatasaraylılar diyor ki şimdi bakıyor, inceliyorum tabii sosyal medyada bakın. Biz sanki Adana Demir'i yenemeyecekmişiz gibi bize bu penaltıyı çalıp ortalığı karıştırdılar. Bilinçli yaptılar. Takım bilinçli çekildi. O kadar senaryoyu ben bilmem. Orasını ben bilemem. Kimsenin de günahını alamam. Ben gözümle görmediğim, kulağımla duymadığım hiçbir şeye karışmam abi. Ama burada iki tane takım net bir şekilde doğranıyorsa Mertens abi. Seken top. Oyuncu yere basıyor. Mertens kendini çok güzel bir şekilde yere atıyor. Aslında burada Mertens'in yapmış olduğunda hakeme bakıyorum. Hakem ceza sahası çizgisinin üstünde. Eğilmiş pozisyona ve bakıyor pozisyonu. Görüyor. Penaltı diyor. Hakem bir kere rezil bir maç yönetiyorsun. Rezil bir karar verdi. Rezil bir karar verdi. Niye? Ona orada penaltı canlı canlı görüyorsun. Orada onu söz süzmesi lazımdı. Süzemedi diyelim. Abi bu VAR'daki yabancılar ne yapıyor orada? O VAR'daki yabancılar bu penaltıyı göz göre göre Türkiye'nin göz önünde nasıl veriyor arkadaşlar? Kusura bakmayın beş dakikanızı yemişiz ama bunu da konuşmamız lazım. Bu da bizi ilgilendiren konular. Ve ben her maçtan sonra futbol izlemek istiyorum. Fener'i de izlemek istiyorum. Galatasaray'ı da izlemek istiyorum. Ben bir futbol severim örneğin. Ki ben izlemem hayatta.
Ama işte geliyor, denk geliyor, arkadaşımız geliyor, misafirimiz oluyor, izleyelim diyoruz. Abicim siz bunu nasıl bu kararlar alabiliyorsunuz? Bu, bu penaltıyı nasıl çalabiliyorsunuz? Ya yazık günah değil mi insanların emeklerine? Yazık günah değil mi abicim? Bu kadar net transfer yapma abi, yapma transfer. Gözünüzü seveyim, transfer falan istemeyin. Transfer yapmak falan hikaye bu ligde. Bu ligde hiçbir şey, hiçbir şey hak etmiyoruz. Hiçbir şeyi hak etmiyoruz. Biz eğer e, bir tane takım Adana Demirspor takımı zaten düştüydü ya. Bırakır tabii ya. Niye önceki hafta Rize bırakmadı? Niye şey bırakmadı diyorsunuz şimdi konuşuluyor. Arkadaşlar bırakmayı ben çok doğru bulmuyorum. Ama helal olsun, bir duruş mu bir duruştur. Eyvallah. Ama burada birilerinin buna dur demesi lazım. Bu nereye kadar böyle gidecek? Önümüzdeki sezonda biz bunu yaşayacak mıyız? Ondan sonraki senede biz bunu yaşayacak mıyız? Ben bir Trabzonspor olarak şampiyonluğumu söke söke aldım. iki bin onda da iki bin on birde de söke söke aldım. Yediler bizi. Burada gene işte Abdullah Avcı Allah razı olsun bizi şampiyon yaptı. Ama arkadaşlar bundan sonraki süreçte ben Trabzonspor olarak, ben işte atıyorum e, Rize Spor olarak, ben Samsunspor olarak, ben e, Konyaspor olarak ben şampiyonlukta bir neresinde olabilirim bu işin? Bu ligde ben Galatasaray'ı yenebilecek miyim? Fener'i yenebilecek miyim? Ben ne yapacağım abi? Maça çıktığım zaman yani ceza sahasında biz önceden şöyle yapardık. Derdik ki ceza sahasında müdahale etme, vurma, dikkat et, kolunu bağla, ayağını çek, bırak şut atsın, bırak kaleciye kurtarabiliyorsa kurtarsın. Şimdi müdahale etsen de etmesen de ceza sahasında karşısında da dursan bir şekilde penaltı geliyor. Bu da insanları bozuyor. Şimdi arkadaşlar sekiz numaraya gelelim. sekiz numarada gördüğünüz gibi şu ana kadar da bir gelişme yaşanmadı. Biz maçtan sonra çekiyoruz. Burada şu an Jakob'un adı gündeme geldi. Burada dört milyon euro iddiası çok önemli bir iddia. Kulübümüzde Şenol Hoca'nın tamam dediği ve bu oyuncuyla alakalı Trabzonspor takımımızın bir girişim yapıp yapmayacağını bekliyoruz. Bu bugün mü olur, yarın mı olur bunu göreceğiz ama Jakob'la alakalı bir ses, bir hareketlilik var. Oyuncunun dört milyon eurosunu kullanıp Trabzonspor takımımız bu transferi bitirebilir deniliyor. Bu bir iddia. Bu bir gerçekse Trabzonspor takımımız son saniye, son dakika bu oyuncuyu bitirebilir. Ama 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 sekiz ihtiyacımızı gidermiş olamazlar diye düşünüyorum ben. Bu oyuncuyla Mendy'yle Mendy'nin gidip bu oyuncuyu alsaydı yönetim şu hareketi yapardı. Ama şu an farklı bir durum var. Jakob için böyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Bunu sizinle beraber paylaşalım. Şimdi Metz forması giyen Sane stoper. Şimdi ben bir video çektim. Bunu sizinle beraber konuştum. Ve bu, bu oyuncu için Trabzonspor takımımızın bir girişim yaptığı söyleniliyor. Bak resmi teklif yaptım yapmadım bilmem. Sané'nin adı girişim yapıldı deniliyor. Ben tekrar söylüyorum. Şimdi oyuncuyla alakalı. Oyuncu bir seksen iki boyu var. Senegalli stoper. bir seksen iki boy bana göre bir stoper için çok düşük bir boy bir seksen ikilik ben bir stoper takımımı almam. Çok kısa boylu bir oyuncu. Çabuktur, atletiktir belki ama ben almam abi. Daha yeni futbola başlamış. Lig birde on dört maç oynamış. Lig ikide on yedi tane maç oynamış. Senegal U yirmi milli takımında oynuyor. Belli ki başka, belli başlı özellikleri var. Dikkat çekmiş. Scout ekibimiz yazmış, çizmiş ama ben olsam almam. sekiz numaradaki şu an hani e, ben bu saatten itibaren de işin daha da zorlaştığını düşünüyorum. sekiz numarada inanın e, ben de elimden geldiğince araştırıyorum. Jakob'un dışında şu an net bir şey sahip değilim. Jakob'un e, İbro ona döndü. Bondarenko'lar işte Bondarenko'lar, e, Artem Bondarenko'lar, Filip Urginiç'ler, e, birçok Cedric Frank Don mesela yalanlandı. Onunla alakalı girişim olmadı gibi de söylemler var Frederick'le alakalı ama yeni isimler de geliyor. Gündemde de geliyor. Vallahi arkadaşlar yarın artık Yarro Yamerro'ya döndük. Yarro Yamerro'ya döndük. Trabzonspor takımımızda geri sayım başladı. Bakalım sekiz numara bitecek mi? sekiz numaradaki şu detayı veriyorum sizlere. Kulübümüzde Şenol Hoca tamam dedi deniliyor ve bu oyuncu için girişim yapın bakalım nedir deniliyor. Bu isim geldiğinde Antalyaspor'da ekonomik problemlerden dolayı bu transfer olabilir diyen bendim sizlere. Adını duyduğum dakika sizlere bunu söyledim. Bugünkü haberlerde ekonomik sorunlar var. Bunu çözebilme adına bir beklenti var gibi de söylemleri okumuşsunuzdur. Burada Jakob'la alakalı Antalya'dayım. Olaya hakimim. Herhangi bir girişim olmadığını dün akşam sizlere söylemiştim. An itibariyle olup olmadığını bilmiyorum tabii ki de ama bundan önceki videoma kadar bir girişim yoktu. Bundan sonrasında olup olmayacağını da kestirmem çok zor. Yorumum bu. Türk futbolunda artık adaletli bir futbol. Gerçekten e, hani ben de oynadım Fener'e Galatasaray'a karşı Gençler Birliği'nde, Rize'de, Antalya'da. Gidip yenebilme, yenebilmeyi düşünüyordum. Şimdi oraya giden takımlar ceza sahasında aman penaltı vermeyeyimi düşünerek gelmesinler. İnsanlar bu maçı nasıl olsa kaybeder düşüncesinden olmasın. Sonucu belli olan bir durumda sadece iki takımı kafada tutarak da bir heyecan getiremezsiniz. Futbolu sadece Galatasaray ve Fenerbahçeler izlemiyor. Bak ben bugün Fenerbahçeli bir arkadaşım vardı. Galatasaray maçını biz onunla beraber izledik. Yani kendimizden de diyor, Galatasaray'dan da diyor bu sene ligin içinden geçtik diyor. Yani adamlar bunu itiraf ediyor. Objektif bakabilen, bu işi gerçekten gören Galatasaraylı arkadaşlarımız da var, Fenerli arkadaşlarımız da var. Bence burada herkesin, Fenerli'nin de Galatasaraylı'nın da bir ses çıkartması gerekiyor. Bu futbol böyle gitmez arkadaşlar diyorum, videoyu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.